Lifting çok soruluyor ama lifting sonrasında kirpik kıvrık kaldı, ya kirpik döküldü. Ciddi sıkıntılar yaşadığım için ben merkezime sokmadım. Ama Fibros'tan bir uzmanım var. O ısrarla sizi söyledi. Böyle ben de ciddi bir araştırma yaptım. Dedim ki buna ben gideceğim.
Farklı markalara hiç bahsetmeyeceğim. Çünkü bu işte siz enlerden birisiniz. Birçok arkadaşım sizinle beraber yol aldı ve hepsi çok memnun. Ben sizin için buradayım. Bu işin erbabı sizsiniz bence.
Aslında ben lifting yapıyorum ama kirpiklerde bir yanma gördüm kendi kullandığım ürünlerden. My Lamination karşıma çıktı. Uzun süredir takipteyim fakat sizin bir görselinizi gördüm ben. 4 ay sonra uzamış kirpikleri gördükten sonra tamamdır dedim ve şu an buradayım.